Arkadaşlar hoş geldiniz. Beyazlarda satrancın Ronaldo'su Hikaru Nakamura ve siyahlarda Norveçli Aryan Tari Norveç'te karşılaşıyorlar. Ve beyazlarda Nakamura dünyada dört numara. Eğer bu karşılaşmayı kazanırsa ve dünyanın iki numarası Caruana beyaz taşlarda Mamedyarova kaybederse ve dünyanın üç numarası Alireza Firouzja bugünkü oyununu kazanamazsa Nakamura dünyanın iki numarası oluyor. Zor bir ihtimal gibi ve bakalım bu oyunda neler olmuş. Beyazlar oyuna E dört ile başlıyorlar. E beş, fil C dört oynamayı tercih ediyor Nakamura. Aryan Tari'ye karşı riskli bir varyant ve at F altı, at F altıdan sonra D üç ile birlikte beyazların ilerleyen zamanlarda F dört. Çünkü e, at F üçte çıkmadınız, F piyonuyla belki oynayabilirsiniz. Burada F dört opsiyonu var ama siyahların fil C beş oynaması sebebiyle burada F dördü oynamak istemiyor ya da belki geciktiriyor diyebilir. Çünkü burada fil C beşten sonra F dört oynarsanız artık buraya rok atmanız çok zorlaşıyor. O yüzden at C üç oynamayı tercih etti. C altıdan sonra da e, hem siyahların D beş ileride sürme varyantları var tabii ki, hem de atın da bu ayaklarını kesmiş oluyor C altı ile birlikte. Fil B üçe döndü herhangi bir D beş temposundan kaçabilmek için ve D altının devamında da tabii ki bu filin ya E altıya ya da G dörde gideceğini görüyoruz ki G dört daha doğal duruyor. O yüzden H üç oynandı ama dikkat ederseniz beyazlar hem fili B üçe çekerek hem de H üç oynayarak birkaç tempo kaybettiler ama bu temponun karşılığında direkt oyun bitmiyor. Çünkü kapalı bir konum, hemen açamıyorsunuz siyahlarda. O yüzden bu tarz tempo kayıpları aslında hangi taşın daha iyi kareye gideceğini ayarlamak için önemli. H üçten sonra kısa rok atıldı. Her iki tarafta gelişimine devam ediyor. At B üçten sonra A beş oynandı. Dikkat etmek lazım. Şu an A dörde tabii ki fil düşmüyor. Çünkü at ya da fil A dört alabiliyor ama B beş ve A dördün devamında file veda edilebilir. O yüzden burada e, dikkat etmek lazım ama kısa roktan sonra at B yedi, at B D yedi, şimdi A üç oynanıyor ve B beşe de burada fil A iki gitti ve A dörtten sonra da sanki A dört fil A iki oynanmış gibi kaldı ama burada şunu söyleyebiliriz. Siyahlar vezir kanadından çok güzel bir gelişim sağladılar ve buna karşılık beyazların oyunda bir şeyler yapması lazım. Hep bu kanalda söylüyoruz. Eğer bir taraf vezir kanadından geliyorsa diğer taraf ya ters kanat olan şah kanadından gelecek ya da merkezi hemen açmaya çalışacak. İşte burada beyazlar at H dört oynuyorlar. At H dörtten sonra amaçlardan bir tanesi kuşkusuz işte veziri F üç G üç gelerek ve sonrasında at F beş ile beraber şah kanadı atağa başlatmak. Fil çok güzel bir çaprazda kaldı zaten. Diğer fil de buraya geldiğine göre artık e, beyazların şah kanadından bir şeyler elde edebileceğini görüyoruz. Şimdi burada tabii ki doğal hamlelerden bir tanesi filin B altıya çekilmesi. Çünkü atın C beşe gelmesi lazım ki at F beşten sonra fil buraya bakabilsin. Ama At H dörtten sonra e, fil B altı yerine fil A yedi oynuyor. Bu da doğal bir hamle aslında. E, vezir F üç planı devam ediyor beyazlar ve at C beşin ardından artık at F beşe geldiğinizde siyahlar burada fil F beş vurabiliyor. Normal şartlarda fili özellikle şimdi zaten E beş D altı dizdiğinizde piyonları fili çok kolay vermezsiniz burada ama siyahlar fili o kadar iyi kullanamıyorlar şu an. Bir de aynı zamanda tabii ki şah kanadı atağı olabileceği için de burada fil çarpı F beşi kolay bir karar olarak vermiş aslında siyahlar. Vezir F beş oynandı. Şimdi kale E sekiz geliyor ve kale E sekizden sonra fil D iki. Tabii ki o fili de artık bir yere geliştirmeliydi. En azından belki ilerleyen zamanlarda B dördü kesmek için olabilir. Kale hattını hemen açmış oluyorsunuz. E, fil D iki doğal hamlelerden bir tanesi ama siyahlara bu sefer at E altı doğuyor. At E altıdan sonra at D dört ve C iki isteyecek. Belki de C ikiyi kale gibi, yani böyle kale C bir gibi ilginç bir hamleyle tutacağınız için de tabii ki beyazlar o kadar iyi kalamayacak. O yüzden at E iki oynandı. D dörtteki baskı tutuluyor ve aynı zamanda atın da G üçten manevra yapabileceğini görüyoruz ki şah kanadını aktarmak için güzel bir hamle olabilir. Siyahlar burada D beş oynadılar, hemen merkezden geliyorlar. E çarpı D beş, at çarpı D beş ve atın D beşe gitmesiyle evet güzel bir yer elde etti ama vezire de G dört karesini bıraktı artık. At G üç, at F beşleri planlayabileceğiz. Kale A E bir oynandı ve vezir D altıya gittikten sonra vezir G dört ve kale A D sekizden sonra da at G üç ile beraber işte bu konum at F beşi artık hazırlıyor ve bu sebeple at D dört oynandı. Hem F beşi koruyor hem de aynı zamanda C ikiyi de istemiş oluyor ki at C ikiden sonra kalenin de istekte kalması ve bütün piyonların zayıflaması sebebiyle C ikiye bir önlem bulmanız lazım. Fil G beş gibi bir önlem buluyor. E, yani fili B bire çekmek hiçbir çözüm değil. Çünkü hem çaprazdan çıkıyorsunuz hem de C ikiyi tutmak yani o kadar önemli değil şu anda. E, fil G beş çok aktif bir çözüm ve fil G beşten sonra F altı birazcık zor olurdu. Çünkü at E dört pardon e, F altıdan sonra at E dört, ver D altıyı, ver burada F altıyı ve çok güzel taktik fırsatlar da çıkıyor ki bu çaprazın da açık olabileceğini görüyoruz. O yüzden fil G beşe tabii ki doğal bir hamle olan kale B sekiz oynadı. İlerleyen zamanlarda B dörtte sürülebilirse tabii ki siyahlar istediğini yapmış olacak. Kale B sekizden sonra fil E üçe dönüyor. Tabii ki at C iki yine alamıyorsunuz çünkü A yedi boşta kalacak, fili boşuna dönmedi. Ve burada fil E üçten sonra vezir G altı oynandı ve vezir G altıdan sonra da artık C üç hamlesi oynanıyor. At E üç oynandı, F E üç ve at B üçe kapatıldı. Şimdi aslında aklımıza gelen hamlelerden bir tanesi fil çarpı B üç, A çarpı B üçten sonra buradaki A piyonu, pardon, A piyonu artık B piyonu oldu. Ve oradaki B piyonu aslında oyunun sonunda belki de zayıf bir piyon olacak ama şu anlık öyle değil. Ve filin çaprazını kapattığı için de atı buraya koymak çok mantıklı ve at B üçten sonra e, aslında siyahların konumda e, eşitliği yakaladığını, yani zaten uzun zamandır yani siyahların belli bir avantajı da var. Şu anda aslında oyun sonunda bir sıkıntı çekmeyeceğini de söyleyebiliriz. Şimdi at B üçten sonra E, at E dört hamlesi çok önemli bir hamle. Çünkü at E dört ile birlikte şimdi vezirler kesildi. Evet, şah kanadı atağını bir noktada durdurmuş oldu burada siyahlar ama daha kötü bir şey oldu. Atı E dörde koydu beyazlar ve D piyonunun e, olmaması sebebiyle buradaki atı tehdit edebilecek bir şey yok ve o at orada kaldı. Şimdi F piyonunu da oynayamıyorsunuz çünkü F beşe direkt G çarpı F beş var. G altı oynasanız e, F beş oynamak için G altıya taktik fırsatlar var. Hadi bu taktik fırsatlardan çıkıp böyle G altı F beş oynamaya çalışsanız bu sefer G beş ile beraber tamamen beyazlar bu konumu tutuyorlar ve F beş sürmenizi engelliyorlar. O yüzden H G dörtten sonra siyahların buradaki düşüncelerinden bir tanesi C beş oynamak. C beş çok iyi niyetli. Belki ileride B dört oynamak için ya da belki ileride bilmiyorum C dört oynamak için de olabilir. Ama işin sıkıntılarından bir tanesi filin çaprazı kapatıldı ve bunu sezen Nakamura hemen fil çarpı B üç alıyor. A çarpı B üç ve C dört ile beraber fili A yediye çakıyor resmen. Çünkü fili artık bu çaprazda kullanamadığınız için ancak fili döneceksiniz, böyle oynayacaksınız. Orada da C beşin düşme tehlikesi var. O yüzden burada siyahların artık iyi bir konumda kalmadığını söyleyebiliriz. Kale D sekiz oynandı. Tabii ki tutuluyor D üç piyonu ve kale D yediden sonra siyahlar burada kale D sekiz oynamak istiyorlar. Tabii ki aklımıza mesela kale D iki gibi bir şey geliyor. İşte kale B D sekiz ve kale D bir ile beraber burayı tutmaya çalışsanız bu sefer şu tarz bir şey oluyor. H beş G ile aldığınız zaman F beşten sonra at bir yere gidiyor ve B çarpı pardon B çarpı C dörde D çarpı C dört alamayacaksınız artık. Çünkü artık buradan giden at D ikiyi tutamıyor. Bu sebeple aslında siyahların konumu bir noktada tuttuğunu görüyoruz ama kale D bir, kale D yediye burada kale ile tutmak zorunda değilsiniz. Şahla tutuyorsunuz. Şah B ikiden sonra şah E iki ve artık D üç alınamaz. Ve buradaki hiçbir tehdit yok artık. B C dörde D C dört rahat rahat alabileceksiniz. Burada şah E ikiye geldikten sonra çiftlese de fayda yok. Ve buradaki atın hala iyi bir konumda kaldığını görüyoruz. Bu file nazaran özellikle. Şah F ikiden sonra H beş oynandı. G çarpı H beş daha deminki mantıkta oynanıyor zaten ama bir tane piyon verdiniz ve F beşin ardından aslında at artık kötü bir kareye gitmiyor. Daha deminki varyantta piyon kazanıyordunuz ama şu, şu an hiçbir şey kazanmıyorsunuz. At C üçe hemen gitti ve at C üçten sonra konabileceği hem B beş hem de D beş gibi kareler var bir noktada ve B dördün ardından burada Naka'dan aslında A çarpı B dört, C çarpı B dört ve devamında at B beş beklerdik ama burada kendisi at B beş oynamayı tercih etti. E, tabi B çarpı A üçe at A üç dönüp tekrardan burada atı dönebildiği için aslında iki hamlede hemen hemen aynı yere çıkıyor ama bilgisayar birazcık daha diğerini üstün gösteriyor. F dört oynandı. Tabii ki mantığı da şu: A çarpı B dört, C çarpı B dört'te burası bu çapraz tabii ki sıkıntı kalacak beyazlar için ama A çarpı B dört oynanıyor. Fil B altı oynamayı tercih etti. Çünkü C çarpı B dörtten sonra at A yedi alıp F dört'e alma varyantı vardı. E burada da bir tane tempo kaybettiniz. Şimdi E F dört oynandıktan sonra C B dört'e artık şah F üçe gidebiliyor. Ve buradaki siyahın konumu hiç iyi kalmadı. Piyonları da o kadar ayrık kaldı ki artık buraya oynaması çok zor. E F dört'te tamam. Şah F dört alamıyoruz belki ama burada D dört ile beraber artık merkez piyonlarımızı yürütüyoruz. Kale B D sekiz oynandı. Tabii ki burada D beş olmadığını söyleyelim. Çünkü evet D beşi iyi koruyacağız ama C dördün burada düşme tehlikesi var. O yüzden burada kale D üç oynanıyor ve kale D üçten sonra kale C sekize artık C dört isteniyor burada. Ama kale C bir ile beraber onu da tuttunuz. Kale D beş, evet alamıyoruz çünkü arka tarafta C bir düşüyor. Piyon yapımız bozulmuş oluyor. Kaleye kaleye kessek de burada tabii ki Nakamura çok sakin bir şekilde C beş oynuyor. Kale G beş oynandı. At D altıya gittikten sonra kale istendi ve kaleyi C altıya koyuyor Aryan Tari. Bir buçuk dakikası kaldı. Burada yapacak da çok fazla bir hamle yoktu. Yani kale C altı doğru hamlelerden bir tanesi. İşte böyle bir konumda Nakamura kalesini feda ediyor. Burada C çarpı B altı ile birlikte ve Aryan Tari oyunu terk ediyor. Ne oldu bir bakalım. C B altı ile beraber kale B altı alamıyorsunuz çünkü at önde kalıyor. O yüzden kale C biri kabul etmek zorundasınız bir noktada. E o zaman da B yedi, B sekizi tutamıyorsunuz. Çünkü kale B beşe dönmüyor, at bakıyor. İşte kale yine aynı şekilde C sekize dönmüyor. Hem piyon hem at bakıyor. O yüzden bu sebeple artık bunu engelleyemediğiniz için zaten oyunu terk etmek zorundasınız. Ya da bunu kabul etseniz yine işte at önde kaldığı için bu oyun yine devam edilemez. Çünkü D piyonu var. Hani kale at oyun sonuna kalayım, piyonları keseyim deseniz o da mümkün değil. Ve <laughs> bence yani bilgisayar da iyimser bakıyor. Artı altı diyor. Ben buna en azından bir artı on derdim ama e, tabii ki oyunun sonu gelmiş oldu Aryan Tari için de. Hem süresi yetmeyecek hem de konumda buna yetmiyor zaten. Nakamura kazandı. Caruana kaybetti ve Ali Reza da kazanamayınca Nakamura dünyanın iki numarası oldu tekrardan. Yani yıllar sonra tekrar Carlsen Caruana bir ve ikide buluştular ve bakalım önümüzdeki günler bizlere neler getirecek. Yeni videolarda görüşelim. Sabo Satranç kanalına abone olup bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.